Ateş, nereye ateş ediyorsun oğlum sen? Tosun Paşa, canını yerim senin canını. Yakışıklı oğlum benim. Manken, manken. Vallahi manken arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine böyle geldim arkadaşlar bu Munzur Irmağı kenarı sıra. Bir şöyle içeri doğru bir gidelim. Bu ormanın içine doğru bir gidelim. Buralarda ne var ne yok. Bir de biz bakalım böyle dolaşalım. İnşallah domuz, ayı falan bir şey çıkmaz. Rahat bir şekilde gidebiliriz. Şöyle büyükler mükler var ama. Burada çamur mu ne? Hoppala. Abi benim paşam bak, benim paşam. Üstte beni bekliyor arkadaşlar. O benim oğluşum. Azabım benim. Tosun paşam. Ha, ateşim de geldi benim ateşim. Aslan aslan. Bunlar aslan arkadaşlar. Hadi oğlum bir girin de bir tarayın la buraları. Ha, fındık da geldi. Bulut. Barut. Sen gelmiyorsun oğlum. Korktun mu, ne yaptın, gel. Gel paşam gel, korkma. Bulut, Barut yerleri koklayarak geliyor vallahi. Tosun Paşa. Tosuncuk. Cuk cuk. Ne varmış oğlum? Gir oralara bir bak. Bir şey var mı yok mu? Bir kontrol et. Hayvan eti yemiş seni kerata. Şöyle geçelim geçebilirsek. Heh. Burası bomboş bir alan arkadaşlar. Azoş. Aa, benim tosunum burada kazanıyor vallahi. Ateş de burada. Ateş kenar sıra gidiyor. Aferin benim oruçuma. Aferin benim tosunlarıma. Bulut. Fındıkım. Ne varmış? Bir de sen git bakayım hadi. Bir gidin oranın içine, orman içine bir dolaşın gelin hadi. Bir dolaşın yürü. Git kızım git bir gez. Arkadaşlar alışkın değiller. Davarın peşinde büyümüş olsalar bilirler, davarı peşinde alışkın olmadıkları için. Sürekli hani orman içine girdiklerinde bir tedirginlik tedirginlik var onlarda. Niye tedirgin oluyor anlamadım. Demek ki yaban kokusu çok herhalde, ondan dolayı.
Bakın orada bir dere var. O dereye bir bakalım arkadaşlar. Ne varmış? Ya böyle sık sık ağaçlar var ama vallahi hiçbir şeyden korkmuyorum. Yani ayıymış, kurtmuş bunlardan korkmuyorum ama inanın şeyden korkuyorum, ayıdan. Domuz, kurt bunlardan korkmuyorum. Sadece ayı çıkar diye korkuyorum arkadaşlar. Burası da güzel bir yermiş ha. Vallahi sanki cennet, cennet gibi bir yer ya. Tosunlar siz burada ne kokluyorsunuz? Ne buldunuz? O benim oğluşum. Aferin size la. Aslan parçaları. Alışın oğlum alışın. Böyle ormana ormana alışın. İlla davarın peşinde mi alışacaksınız? Keratalar. Aferin size. Gidin öyle dolaşın ha. Gidin bir gezin bakın ne var ne yok. Gidiyorlar arkadaşlar. Ormanın içine doğru gidiyorlar. Siz gidin bakalım öyle dolanın gelin hadi. Ben de şöyle şöyle ırmağı falan bir çekeyim. Oo, gerçekten de süper bir manzara arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, videonun başında söyledim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama kanalıma abone olup videoları beğenip size zahmet videoyu sardırmadan izlerseniz sevinirim. Artı yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum yapmanız bizim için çok önemli arkadaşlar. Sizden ricam bol bol yorum yaparsanız, beğeniler yaparsanız seviniriz. Şuna bakın ya, cennet gibi bir yer vallahi. Gelin gelin, nereye gittiniz? Vallahi gittiler arkadaşlar, kaybolur herhalde. Şöyle ırmağı da alalım. Burada balık mı tutsam ne yapsam arkadaşlar bir ara gelip. Ha, ateş geldi. Ateş. Azap nerede? Ateş. Hadi çocukları toplayın alın gelin hadi. Hadi tosunum hadi.
Hasretim bağrımı dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağlar. Öldür kurtulayım tatlı dilinden. Barut gel gel. Arkadaşlar benim bunları bulup geri getirmem lazım. Gittiler orman içine. Aha geldiler. Tamam. Aferin size oğlum, gelin. Hani Azap dedeniz nerede? Azap da gitti de gitti arkadaş. Aferin size oğluşum. Aferin benim paşalarıma. Heh, oynayın oralarda. Ha. Girin bir suya yüzün la. Keratalar. Aferin benim ateşime bak manken. Ateş ediyor vallahi ateş. O benim paşam. Azap gel. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.